Tekrar selam.
Merhaba. Ne yapıyorsun kanka?
Aynen, ben T2 sandım bu arada ilk başta.
Bir de gıf.
Güreşe başla. Neye başla? Single leg'den konuşan spellingleri başla, senaryoları öğren, bildiğin orada nasıl güreşler nasıl bitiriyorum tekmeyi, işte on the mat yani sprawl altında kaldıktan sonra standing yani ayaklarımın üstünde nasıl bitiriyorum tekmeyi. Bunları geliştir bence. Böylelikle guard'ın gelişsin. Çünkü bazen adam cidden leg lock vermiyor yani çok net senin geçmiyor ama çok basit bir wrestle up veriyor.
Zaten genelde leg lock vermeyen adam o kadar sustain geçtiği şeyi açıyor çok. Adamla gitsen gidersin ya da bazen şey yapıyor. Bana mesela çok şey oluyor defans özellikle seated guard'da arkasını dönüyor mesela.
Hı.
Alıyor. Çıkın arkasını.
Evet, takip etmelisin.
Mesela takip edip sırtına yapıştığım anda bitiyor ya da ayaklarına yapıştığım anda bitiyor.
Bazen ben adam bana doğru push yapsın diye tekrar bir şey çekebileyim diye sadece yalandan güreş tehdidi yaratıyorum. Adam beni yerde tutmak için ağırlık veriyor. Guard'ımı çekiyor.
Üzerine alıyor.
Altına girmek lazım.
Ya da o back, wedge back take'ler falan biraz da öyle çalışıyor. Ya da şey.
Pass'i bence çok şey. İyi defanslıyor yani. Bence onu geçmenin yolu şey.
North South'a geçmeye çalışacağım.
Aynen ya da pressure pass yani.
Yakalanınca inside camping atacağım. Çıkacağım, yine North South'a gideceğim. Baktım olmuyor, Misher'dan kurtulacağım.
Bana şey gibi geliyor abi. Bana şey gibi geliyor. Çok sanki şey değil yani. Çok tough. Ben şeye benzetiyorum biraz işte.
Tehlikeli değil ki.
Eren'le benim matchup'ıma benzetiyorum yani. Çünkü şey.
Merhabalar.
İlk sorumuz, herkese de aynı soru sorduk. Jiu-Jitsu ile nasıl tanıştın? Bu yolculuk nasıl başladı?
Jiu-Jitsu'yla nasıl tanıştım? Çoğu insan gibi MMA sayesinde tanıştım aslında. Biz ilk bir 5-6 sene judo yaptık. Ondan sonra bir MMA aşkı başladı. Sürekli böyle işte YouTube'da UFC izliyoruz vesaire.
Ondan sonra aslında okulda müzik hocamız Aslan Hoca şey dedi. Nişantaşı'nda benim yakın arkadaşım salon açtı. İşte Çağlar diye bir arkadaşım var dedi. Salon açtı, kesin ona gitmeniz lazım dedi. Biz de ilk hocamız olan Çağlar Yazman'la Nişantaşı'nda yanılmıyorsam 2016'da tanıştık. İlk antrenmanımız da Çağlar Hoca ile oldu.
İlk jiu-jitsu yaptığın günü hatırlıyor musun peki?
Hatırlıyorum. Çağlar Hoca hatta şey yapmıştı. Double leg drill'leri yapıyorduk. İşte böyle güreş çalışıyorduk kısacası. Hatta şey hatırlarım. Maçka Parkı'nın merdivenlerinden aşağı yürüyorduk. Bacaklarımız o kadar yorulmuştu ki işte böyle şey double leg shoot etmekten, squat çekmekten falan. Merdivenlerden düşüyorduk. Onu hatırlıyorum. İlk günümüzü hatırlıyorum yani.
Hissiyatı hatırlıyor musun?
Hissiyat şey gibi hani böyle çocuktuk zaten, bir de böyle hayallerimiz vardı. UFC şampiyonu olma, yok işte jiu-jitsucu olma vesaire gibi. O yüzden hissiyat şeydi. Şey diyeyim, umut diyeyim. Hani geleceğe doğru böyle umutlu bir yolculuktu. Yolculuk başlangıcıydı.
Jiu-jitsu olmasaydı hayatın nasıl olurdu? Sence ne daha <laughs> olumlu olurdu ne daha olumsuz olurdu?
Yani şu an etrafımda çok fazla şey insan var. İşte benim yaşımda mesela ama hala böyle sevdiği bir iş yapmıyor. Yani bir iş yapıyor ama o işi severek yapmıyor. Ayakları geri geri gidiyor. Herhalde jiu-jitsu ya da herhangi bir böyle combat spor bulmasaydım yapacak o insanlardan biri olurdum diyebilirim. Yani böyle sevmediği bir iş yapan, çok da mutlu olmayan, akşam hobisine kaçmaya çalışan bir adam olurdum. Tabii böyle çok yanlış bir şey yok bunda da yani. Öyle olurdu.
Çok zor ama şu olumlu olurdu dediğin bir şey var mı? Yani şu da sanki daha olumlu olurdu.
Daha olumlu olurdu. Aslında öyle dediğim bir şey yok. Çünkü o kadar fazla hani kötü şey yaşadık, iyi şey yaşadık ki o kötü şeyler sayesinde o kadar fazla şey öğrendim ki şu anki olgunluğumu o şeyleri yaşamadan elde edemezdim. O yüzden keşke falan dediğim pek bir şey yok. Mutluyum.
İnsanlar. Yani kırılma noktan sence neydi? Bir de yani sorunun altını şöyle dolduracağım.
Hı hı.
BJJ'ye yeni başlayan veya başlamak isteyen bir gence sen ne gibi tavsiyeler verirsin?
Şimdi benim bence bizim iki tane kırılma noktamız var. Bir, arkadaşlarımızla işte bu yurt dışından yabancı hocalardan kaynaklar, instruction'ları izleyerek kendimizi geliştirmeye başlama noktası, birinci kırılma noktası. Çünkü cidden artık başka bir hocaya, insanlara bağlı olmadan direkt sadece kendi çalışmana bağlı olarak bir gelişme başladı aslında. Ne kadar çok emek verirsek o kadar gelişiyorduk. Nerede olduğumuzun çok da bir önemi yoktu. Türkiye'de, Amerika'da, Brezilya'da. İkincisi ise aman köpekler kavga ediyor. Köpek kavgası çıktı. <laughs> İkinci kırılma noktası ilk gittiğimiz büyük maç. Yani hani böyle ADC Trials dediğimiz bu ADC Dünya Şampiyonası'nın seçmesi. 2023'te ilk trials'ımıza gittik. Orada derece almayı aslında beklemiyorduk. Tamam hani iyi olduğumuzu biliyorduk ama o kadar da böyle kendimize büyük bir güvenimiz yoktu. İlk ADC Trials madalyamı aldığımda böyle ağladım, çok güldüm, aldım. Hani böyle duygusal roller coaster, hiç beklemediğimiz bir şey oldu. Orada şeyi fark ettim, yapabiliriz. Yani Türkiye'den antrenman yaparak, kendimizi sürekli underdog görmemize rağmen Türkiye'de çalışarak aslında büyük maçlarda, işte uluslararası önemli maçlarda başarı alabiliriz. Onu fark ettim. İkinci kırılma noktası da oydu.
Gençlere tavsiye.
Gençlere tavsiyem.
Yani bunu gençlere tavsiye olarak gibi de değil yani.
İki tane,
Sen kendi deneyimini aktarabilirsin.
tamam, kendi deneyimime göre iki tane önemli şey arkadaşlar. Birincisi çok çalışmak, ikincisi insanlarla iyi anlaşın, iyi insan ilişkileri kurun, iyi bir insan olmaya çalışın diyebilirim. Çünkü cidden böyle kötü olunca eninde sonunda bu da size kötü yansıyor. O yüzden iyi ilişkiler, iyi bir insan olmak, ikincisi çok çalışmak. Ondan sonra zaten eninde sonunda başarı mı istiyorsunuz artık bilmiyorum ne, para mı istiyorsunuz, ne istiyorsanız o sizi bulur.
Maça giderken, maç başladığında, maç sonrası evet bu üst düzey bir isim, çok iyi bir jiu-jitsu, işte şurada şurada şunu yapıyor gibi bir mentalin oluyor mu? Yoksa temas başladığında herkes aynı rakip.
Şöyle, ilk büyük isim diyeceğim insanla dövüşmeden önce şey vardı. İşte ben kimim, işte Türkiye'de idman yapıyorum falan. Bu adam büyük takımdan geliyor. İşte şu adamı yenmiş, şu efsaneyi yenmiş gibisinden bir düşüncelerim vardı. Ama yani işte ilk dövüşümü yendikten sonra, hani ilk büyük adamı, tanınan adamı yendikten sonra şeyi fark ettim. Aslında isminin çok da bir önemi yok. Herkes insan. Herkes aynı antrenmanı yapıyor. Herkes aynı antrenmanı yapıyor demeyeyim ama sen de o kadar, onlar kadar antrenman yapıyorsan ve çok işte o teknikleri öğrenmeye çalışıyorsan, tekniği öğreniyorsan isminin hiçbir anlamı yok. Çünkü daha önceden işte yok neydi? Sam McNally, yok işte Jet Hugh, böyle daha önceden hayran olduğumuz insanlarla dövüştüm. Dövüşmeden önce cidden bir ön yargım vardı kaybedecekmiş gibi. Ama ondan sonra işte ilk kazanmamdan sonra artık bu isimlerin hiçbir anlam ifade etmediğini öğrendim. Önceden underdog'tum. İşte kimse beni tanımıyordu. Bir sene geçti. Aa Yiğit Hanay, Yiğit Hanay'a dövüşeceğim gibi tribe giren insanları görmeye başladım sonra. O yüzden dedim ki aa o adam oldum. Aa, önceden hani ben şey yapıyordum, kafada büyütüyordum. Şimdi diğer insanlar benim ismimi görüp maçtan önce aha şu adamla dövüşeceksin falan diye gözünde büyütüyor. O yüzden biraz illüzyon. Öyle.
Underdog dedik dedik.
Merhaba.
Sonra bir şey
Underdog kısacık bir köpek geldi. Ne haber? Isırıyormuş bir anda. Oy, ne yapıyorsun?
Burada sürekli ya.
Ne yapıyorsun? Buranın sahibi ya geldi bak bizi şey yapıyor, çek ediyor.
Bir sorumuz kaldı, o da bizde kalsın.
Tamam.
Çok büyük başarılardan bahsediyoruz. Ama aslında mesela ikinci ADCC Trials finalinde de bu kadar yaklaşmışken, bu kadar hayalini kurmuşken yeniliyorsun. Yani insani bir şey. O da kazanmak istiyor.
Hı.
Bunun dönüşü nasıl oluyor sende?
Şöyle. Şimdi herkes şey diyor. Kaybetmek yok, öğrenmek var gibisinden. Tamam, hani o klasik klişeyi şimdi size sıkmayacağım ama tamam, bu gerçek cidden yenilmeye öğrenmek gibi bakmak lazım. Ama bu çok zor. Öyle söylüyorsun, ondan sonra maça gidip yenildikten sonra işte çok fazla bir sonraki maça girmek istemeyenler, işte Jiu-Jitsu'dan soğuyanlar falan oluyor. Ne yapmak zorundasın? Yenildikten sonra en azından benim ne yaptığımı söyleyeyim. Hemen ertesi gün direkt antrenmana gidiyorum. Çünkü eğer o yenilmenin o kötü duygusunun üstüne böyle çok şey yaparsan, yani çok taşırsan, o kafaya girersen seni daha da kötü etkiliyor. Bir sonraki maça çıkmak istemiyorsun vesaire. Şu ana kadar bana hep iyi aslında yansıttı. Ne zaman kaybetsem ben bu adamı nasıl kaybederim, işte bu kadar yakınken nasıl kaybederim kafa yapısıyla daha fazla antrenman yaptım. Çift idman yapmaya başladım. İşte kaybettiğim sıkıntıyı çözmeye başladım falan. Yani benim için kısacası öğrenmeye bir fırsat diyeyim. Hani yenilmek yok, öğrenmek var değil, yenilmek yok, öğrenmeye fırsat var diyelim. Hani herkes o öğrenme fırsatını değerlendirmiyor çünkü. Mat üstündeki en zor anı.
Bu bir competition da olabilir, sakatlık da olabilir.
Hı.
Yani mat üstünde çok zaman geçiriyorsun.
Hı.
Şu çok zor bir andı dediğin bir an var mı? Gibi competition'da da olabilir, idmanda da olabilir.
Yani iki tarz mental, iki tarz zor anım olmuştur herhalde. Yani çoğunlukla antrenman ortamı çok böyle hani isteyeceğim bir antrenman ortamı benim. O yüzden çok da böyle zor durumlar pek yaşamıyorum. Yalan olmasın. Sağlıklı bir ortam ama iki tane aklıma gelen şey var. Birincisi direkt çok zor bir antrenmanda, hani aşırı böyle nefes nefeseyken bir jiu-jitsu grubu antrenmanında şey olmuştum. Yapabilecek miyim ben bu işi harbiden de gibi böyle anksiyetelere kapılmışım. Onu hatırlıyorum. Kondisyon antrenmanlarında da arada oluyordu. Hani böyle yapamıyorum işte, nasıl yapacağım, nasıl dünya şampiyonu olacağım falan gibisinden düşüncelere kapıldığımı hatırlıyorum. Çok zor antrenmanlarda. Bir de ikincisi de çok önemli bir maç Avrupa Şampiyonası öncesi. Bir hafta öncesinde parmağım çok ciddi sakatlanmıştı. Bir anda böyle cart diye bir ses gelmişti. Kapsülümde ciddi bir sıkıntı. Orada böyle ağlama gelmişti artık neredeyse. Yani çünkü o kadar antrenman yapmışsın, hazırlanmışsın. Tam maça bir hafta var. Cart böyle saçma sapan bir şey yaşanıyor. Orada çok zorlanmıştım ama Mesele şey, çok zor anlar yaşayacak herkes. Yani hiçbir zaman bu <laughs> olaylar zaten kolay olmuyor. Ne dünya şampiyonu olması, ne gidip lokal bir AJP kazanması da kolay oluyor. Hiçbiri kolay değil. Devamlı olan kazanıyor bu sporda. Eğer en iyi olmak istiyorsanız, eğer iyi olmak istiyorsanız, bir şey yapmak istiyorsanız bir anda bir şey başarmanız değil de sporda kalıcı, devamlı olmanız lazım. O zor anın geçeceğini bilmen lazım. Onun biteceğini güvenmen lazım. Ve bir sonraki antrenman tekrar show up etmen lazım. Gelmen lazım antrenmana. En önemli şey o. Zor an geçiyor.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Bir Şirince kampının daha sonuna geldik. Seneye görüşürüz.